Aa abi abi evrim evrim.
Heh.
Yürü lan suya yürü. Suya yürü köpek. Vur abi vur vur.
Nerede mesela?
Bunlar evrimleşecek abi. Abi vur vur, ayetler var abi.
Nerede vurayım mı? Suya mı gitsin?
Evet evet aynen suya geri gönder bunları. Bunlar evrimleşiyor. Abi bunları suya göndermezsek bunlar var ya evrimleşiyorlar, ağzımıza yüzümüze sıçarlar iki saate.
Heh, gitti. Geri geldi.
Bu kim bu çitinciler mi?
Vur abi vur.
Kı- Level kırk diyor oğlum bunlara zaten.
Öldür abi öldür. Bunlar evrimleşiyor abi.
Bunlar bakanlık koruma altında falan olmasın bunlar?
Yok abi ne koruması.
Bunlar
Vur abi vur.
Hızlı da.
Karaya çıktı değil mi bu denizden? Sıkıntı var bunda.
Evet evet nefes almaya çalışıyor. Sen kimin neyine lan? Yürü lan suyuna dön. <clears throat> Vur abi vur. Yuva yapmasın. Ayetler var.
Arı gibi telsizleri.
Şerefsiz. Sen kimin dinine... Sen kimin dinine ters gidiyorsun lan? Aa, tamam bırak denize gitti. Hoppa aldık canını.
Tipinden belli zaten, evet.
Abi boğulacağım boğulacağım oralarda.
Balat çocuğu gibi bir şeymiş.
<laughs>
<chuckles>